Şeye bak, karıştırarak oraya bak.
Evet, şimdi, şimdi karıştırıyoruz. Ama ilk önce sütümüzü kaynatıyoruz. Bizim biz sütümüzü kaynattık. Ve şimdi kakaomuzu döktük, karıştırıyoruz. Alalım. Şuralarda kalmasın. Tabii ki kakaomuzu döktükten sonra iyice karıştırıyoruz. Ve topalaklar kalıyor. Topalakları da eziyoruz. Ez, gel buraya. Kız gelsene. Kız, heh, kaptım seni ağıma. Gel buraya. Heh, ezdik. İşte burada bir tane şey var. Un koyuyoruz. Derdi bu ne?
Un, un değil, un değil.
Ne bu? Nişasta koyuyoruz arkadaşlar.
Ha, karıştır.
Nişastamızı da koyduktan sonra ne kadar nişasta koyuyoruz?
Üç kaşık.
üç kaşık nişasta koyuyormuşuz arkadaşlar.
Ha, karıştır.
Ve nişastayla birlikte de karıştırıyoruz. Bu arada keşke babama da atacağız emme.
Şey az kaldı.
Keşke abimgil de gelseydi de
Çok arasın.
Hmm.
yeseydi bundan.
Yavaş karıştır.
Burayı şey mi? Burayı nişasta aynı un gibi ha, yumuşacık. Arkadaşlar sakın un nişasta gibi e, yani nişastayı benzetip de un koymayın. Yoksa çok kötü olur. Katı katı olabilir. Belki güzel olur yani, hiç denemedik ama nişasta daha iyi. Evet arkadaşlar, karıştırıyoruz. Arkadaşlar bakın, paketinde böyle şey de yazıyor. Böyle pasta da yapabilirmişiz. Ama biz bisküvili kat kat, bir katına bisküvi, bir katına kakao dökeceğiz. Öyle bir pasta yapacağız. İşte bunun gibi arkadaşlar. Çok güzeldir kesin. Ben de bakacağım.
Azıcık şeker koyacağım.
Tamam. Arkadaşlar şeker de koyacakmışız. Ne kadar koyacağız? Ben karıştırayım, yengem de koysun. Arkadaşlar şekerin çanağını koyduk hepsini. Zaten içinde de az vardı ama.
Bir bardak kadar bir şey.
Evet, bir bardak su bardağı kadar koyabilirsiniz.
Su bardağı. Ha, karıştır, karıştır.
Şimdi arkadaşlar iyice karıştıracağız. Bu şeker eriyecek.
Sonra da bunu koyacağız. Bu koyulaşacak. Değil mi yenge?
Evet. ELiF AYŞE yapıyor pastayı. ELiF AYŞE güzel yapar.
Keşke siz de gelseydiniz de yeseydiniz, yeseydiniz böyle.
Karış.
Yerken de videosunu çekeceğim. Kat kat yaparken de. Siz de çatlayın. Ah ah çatlayanlar kıskansın. Kıskananlar patlasın. Kıskananlar çatlasın. Oh oh. Yenge bunlar topalak topalak kaldı ya.
He.
Neden öyle? Bunu keşke düz kaşık olsa da bunları şey yapsak.
Hı.
Gel buraya. Ama yakalayıp sizi yiyeceğim.
Dur.
Gel buraya. Bu, bu ne? Aa kako.
Yapma öyle yapma. Kamera çekiyor ha.
Ayten Hanım şimdi elini sokma diye kızacak.
Ha.
Tamam.
Tabii.
Yani kesin kızar.
Evet.
Ne yapıyorsun? Beni, beni çekeceksin. Onu değil. Allah Allah. Ama keşke böyle de yapabilseydik.
Hı?
Böyle mi yapıyoruz biz?
Yok. Hepsinin içine biz düzeceğiz.
Böyle yapacağız işte kat kat.
Yok. Ha işte kat kat koyacağız.
Ama üstünde şey var bunun.
Ha, üstüne başka şey koymak olmaz.
Üstündeki de çikolata. Biz de üstüne muz koyacağız arkadaşlar.
He.
Muz koyunca daha güzel olur kesin.
Biz de, ben arasına koysak diyordum.
Ya arasına da koyuyoruz, üstüne de koyuyoruz.
Üstüne mi koyayım? Hı hı.
Üstünde de süs olarak durur yani.
Hı? Hı.
Şöyle kalp şekli yaparız. Muzlarla arkadaşlar süs olur ne güzel. Üstüne. Nişasta da güzelmiş ha. Arkadaşlar bakın hiç şeker kalmadı. Karıştırırken şekerle zorlanıyoruz. Ben şimdi hiç zorlanmıyorum. Belli ki şeker erimiş. Ama yine de biz karıştırıyoruz dibini görmediğimiz için. Emmi birazcık da göster bakayım görüntüsünü. Bunun görüntüsünü bunun. Arkadaşlar görüyor musunuz? İnşallah yapana kadar olur. Arkadaşlar ben bunu karıştırırken bir, bazen de popomu kendi popomu sallıyorum. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar şimdi ocağa koyuyoruz.
Ya.
Evet. Kısık ateşte pişirin. İlk önce kısık ateşte, sonra birazcık şey yapıyoruz ve ateşte karıştırıyoruz. Ama arkadaşlar yavaş karıştırın ve üstünüze dökmeyin. Veya bir büyüğünüzden yardım alın bunları yaparken. Ben yanımda büyüklerim var, o yüzden yapabiliyorum. Yani her an bir şey olursa bana yardım edebilirler. Şu kenarlarında alın şöyle kalırsa kenarlarında.
Arkadaşlar yavaş yavaş birazcık şey oluyor gibi sanki. Arkadaşlar bu çok yani yapması kolay ve basit. Kısık ateşle yakın. Evet. Ayten ablacığım aynı yemiş gibi ol biz yiyince, tamam mı? Ama sen gelince de yaparım ben. Ama malzemesi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bize süt olmaz, bir de nişasta olmaz. Bisküvi de olmaz. Hepsi olmaz bizde. Ha, kakaoyu belki alabilirim ben kendi paramla oradan ama bisküvi falan olmaz. Yani süt bulamayız. Süt buluruz ama vermezler bize. Yani verirler mi vermezler mi bu kadar bilmiyorum. Burada süt satıyorlar. Bizim orada satmıyorlar. Süt çeşmesi, süt çeşmesi var burada öyle. Süt çeşmesinden süt alıyorlar arkadaşlar. Aa, vay canına, tomurcuklar bozuluyor. Evet arkadaşlar yavaş yavaş koyulaşıyor. Arkadaşlar bu aletle yapın ha. Bu aletle karıştıracaksınız.
Kenarlarına.
Hepinizin evinizde vardır herhalde. Şuralarını da alalım.
Yok, sen karıştır oraya da bak.
Evet arkadaşlar dibine tutmasın sakın. Sakın. Kat kat yaparken de göstereceğim ben size. Arkadaşlar ama belki süre ha, herhangi kapanabilir video. Bir keresinde biz bir arkadaşımla çekmiştik. Bir dakikamız vardı. Bir dakikada hıp, daha oyunumuz bitmeden, şeyimiz videomuz bitmeden kapanmıştı. Arkadaşlar o yüzden bir yerlerde videoyu belki duraklatabiliriz. Böyle sürekli karıştıracaksınız.
Hasan dibini bir
Ama benim kolum ağrıdı şu an ama dayanın arkadaşlar, dayanın. Hep elinizle de karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Veya hızlı hızlı karıştıralım biraz da bitsin sonunda.
dökelim yavaş.
Yok, dökülecek gibi değil.
Kenarlarına şey yap.
Arkadaşlar drone ile çekiyoruz şu anda. Havadan gösteriyor ya. Drone ile çekiyoruz. Drone, drone. Arkadaşlar size bir hikaye anlatayım ben. Susmayayım diye. Bakın şimdi bir tane yaşlı kadın varmış. Bu yasakla. Yasak varmış. Hani altmış beş altmış yaş üstlere şey var ya arkadaşlar. Yaşlı bir kadın. Ne bilsin drone'u? Drone'dan yasak var diye kim dışarıda kim dışarıda diye çekiyorlarmış. Drone Drone'da drone başka bir şey zannetmiş arkadaşlar. Havada geliyor ya drone arkadaşlar. Yaşlı nine çalıların arkasına saklanmış. Koşuyormuş ondan saklanmak için. Bir de arkadaşlar çok korkmuş gerçekten. Çok korkmuş nene. Onu başka bir şey sanmış. Arı falan zannetmiştir. Arı, ama arı o kadar büyük olmaz. Ay. İnşallah Ayten Halam'la da yaparız. Ayten Hala, inan ki minaremiz çok güzel olacak. Yani. Ama hoca galiba emekli olacakmış. Yani ona çıkıp da şey okuyamaz. Değil mi? Tam da emekli ol olacağı zaman yaptılar bunlar da.
Başka hoca gelir. Başka hoca gelir.
Bilmem. Uy. Arkadaşlar bunda elinizin yanmamasına da dikkat edin. Yani büyüğünüzden yardım alın birazcık. Üstünüze de dökülebilir. Birazcık dursun bence.
Ara versin hemen. Düzerken çeksin.
Evet arkadaşlar belki şimdi duraklatabiliriz. Ama yani durakmayabiliriz de. Evet. Arkadaşlar bu tarif çok güzel. Dediğim gibi ilk önce buna yumurta falan kırmanıza gerek yok. Kakao bu. İlk önce sütümüzü kaynatıyoruz. Birazcık soğuyor. Yani iyice soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra kakaomuzu boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra böyle ocağa koymadan, ocağa koymadan bir iki üç dakika şey yapıyoruz. Karıştırıyoruz böyle. Sonra nişasta ekliyoruz. Bir bardak veya bir su bardağı, bir iki, iki çay bardağı kadar arkadaşlar. Öyle koyuyoruz. Ondan sonra yine karıştırıyoruz iki üç dakika. Ben şimdi yine de anlatayım, siz unutmuşsunuzdur. Ondan sonra arkadaşlar karıştırdıktan sonra koyuyoruz ocağa. Kısık ateşle pişiriyoruz. Kısık ateşle arkadaşlar. Sonra ayakta böyle pişirin. Ayten'e da fark ettiysem biz bunu alalı çok oldu. T bir yıl almıştı. Hala da taşıyorum yani. Arkadaşlar koyulaşmaya başladı. Koyulaşmaya başladığında şey olur. Karışması birazcık şey olur. Bakar mısınız arkadaşlar?
Şuna bakın ya. Buna ne olmuş böyle? Koyulaştı ya arkadaşlar, o yüzden öyle oluyor. Evet arkadaşlar, koyulaştığı için birazcık yavaş karıştırmaya devam edelim. Ha, koyulaştığında sakın sakın dibine tutmamasına daha dikkat edin. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok kötü oldu şu anda. Karıştırmakta kaynıyor. Karıştırmakta da zorlanıyorum. Ama arkadaşlar eğer siz yorulursanız bir büyüğünüz karıştırabilir ondan sonra. Arkadaşlar görüyor musunuz? Pıtır pıtır kaynıyor. Ay. Ay şu anda ben yengem kapatacak arkadaşlar. Birazcık daha karıştırdıktan sonra. Evet arkadaşlar, koyulaştıktan sonra böyle kapatıyoruz. Kapattıktan sonra ocağımızdan indiriyoruz ve birazcık soğuyor mu? <gasps> Arkadaşlar sakın koyduğunuz yer ıslak olmasın. Aman sakın bir havlunun üstüne falan koymayın, yanabilir altı. Yani arkadaşlar görüyor musunuz ya? Ay. Arkadaşlar bir şöyle gösterelim mi? Ver bakayım bir.
Şimdi neyi gösteriyorsunuz?
Ver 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 ver. Gel bakalım. Gel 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 gel. Bakın arkadaşlar gerçekten çok koyulaştı. Böyle işte arkadaşlar böyle bir yapın. Eğer böyle sarkmazsa koyulaşmış demek. Sonra da ocaktan indirin. Bakın gördüğünüz gibi yani bunu pişirmesi
Toparla.
işte böyle arkadaşlar, bakar mısınız? Arkadaşlar işte böyle. Ama bunu evet pişirmesi basit.
Bana ötüze devam etsin sonra. Bir defa kapatsın.
Evet arkadaşlar videomuzu ya duraklatırız ya da kapatırız. Bir bölüm daha çekeriz.
Hı hı.
Görüşürüz arkadaşlar.